Bugün altı Ağustos Pazar. Amasra'dayız. Yüzme müsabakalarındayız.
Çıkış anında çıkış için hazırlanan platformun etrafında bulunan cihazlara özen göstermeniz, onları düşürmemeniz önemli rica olunur.
Ortalama üç yüz civarında yüzücü var. Bay bayan karışık.
Ayaklarınızın üzerindeki çiplerin aktif olabilmesi için halının üzerinden çıkış yapmanız gerekmektedir.
Mesafe bin beş yüz ve üç bin olarak iki parkur halinde yarışılacak. Ve yarış başladı.
İstanbul Yıldızlar Kulübü, Amasra Kaymakamlığı ve Amasra Belediyesi'nin organizasyonunda gerçekleştirilen Uluslararası Açık Su Yüzme Maratonu verilen startla başlamış bulunmakta. bin beş yüz ve üç bin metre de müsabakalara katılan sporcularımız şu an Karadeniz'i kulaçlarıyla renklendirmiş bulunmaktalar.
Bugün Bartın'da çok güzel bir hava var. Biraz bulutlu fakat çok sıcak. yirmi dokuz otuz derece civarlarında. Deniz de bayağı sıcak. yirmi iki yirmi üç derece civarlarında. Bunlar da geri kaldılar. Yavaş yavaş onlar da yarışa katılıyorlar. yirmişer gruplar halinde yolluyorlar. Karışıklık olmasın diye. Evet. Son grupta giriyor.
Evet. Son yarışmacılar da geçtiler. Şu anda karada kimse kalmadı. Herkes denizde. Start alınan yerin yanında da halk plajı var. Onlar da ilgiyle izliyorlar. Hakem teknelerimiz. Şimdi bu kaydı burada bitiriyorum. Tekrar güzel görüntülerle yine beraber olacağız.